Herkese merhabalar. Ben Yalırım, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Birlikte.
İpucu verme. Yani şey, bugün sizlerle ne yapacağız? Of, zaten ım, silgini anladık. Şaşırtıcı silgiden yani. Ya gitsene silgi.
Tabii ki de Venüs'ün resmini çizeceğiz.
Ya niye söylüyorsun? Biz söyleyecektik. Evet ama yine de biz söyleyelim.
Git ya. Sen...
Venüs'ün resmini çizeceğiz. Bu arada ben çizeceğim.
Evet.
Değil mi? Niye sen çiziyorsun? Ben çizeyim.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır, ben çizeyim.
Hayır, ben çizeceğim.
Ben çizeceğim.
Niye? Sen çok kötü çiziyorsun.
Asıl sen çok kötü çiziyorsun. Aa, kızlar ama yapmayın kızlar.
Evet.
Ama o bana kötü çiziyorsun diyor. O başlattı. Bana ne? Ben yapacağım. Kim yapsın gerçekten yani hmm, Queen? Ben vanileyim ya. Kim yapsın?
Ya işte bence bana ikinci kızdı. Sen de birinci kız.
Ne? Tamam mı?
Evet, ikinci kız. Evet, sence hangisi yapsın?
Hmm, bence bence dur ve ayakta durun. Hemen yatma ya.
<laughs>
Bence ya.
Bence bu yapsın.
Ya niye? Bence bu yapsın.
Tamam.
Ya ama niye beni seçmedin işte? Şanssızlık. Bu arada video atamadığımız için özür dileriz yani.
Evet, şimdi dur, kamerayı düz tutar mısın kameramı? Şunu takacak mı?
Hı.
Düz tut. Dur. Şimdi. Acaba cetvel de mi getirsek? <laughs>
Cidden ne alaka?
İşte. Dur, evet düzgün. Evet, ya, dur şimdi. Şöyle, şöyle. Evet, şimdi.
Bu arada bize abone ya gözükmüyor. İşte bu arada bize abone olmayı unutmayın. Ben yüz abone olmak istiyorum. Yani. Yani işte abone olalım diye video çekiyoruz ama hiç kimse yani görmüyor yani. Hiçbir şey yapmıyor.
Bir tek bize Nazlı Dünya yani şey em,
Yorum yazdı bir de ee, El, Elif X D P K X D yazdı.
em, kim?
De P K X D Delis yazdı. Onlar da bizim takipçilerimiz. De Nazlıcı Dünya yazdı ama <clears throat> Nazlıcı Dünya bizim takipçimiz değil yani.
Evet. Yani kendisini çok seviyoruz.
Venüs'ü de çok seviyoruz tabii ki de.
Evet.
Hmm.
Kendisi büyük birisi, hem de çok büyük birisi Venüs.
<laughs> Evet ama yirmi iki yaşında. Silgi'nin Silgi kardeş nerede? Heh, Silgi kardeş geliyor. Ne ihtiyacınız var? Şunu sileceğim de yanlış yaptım. Tamam. Aynı aynı fırıldağı çek.
Kafan acımıyor mu seni silerken?
Yok. Aynı fırıldağı çekmiş bu da.
Nasıl acıyor? <laughs> Yok. Bana gülmeyin.
Bu, bu arada ben sizin yapmanızı bekliyorum. Böyle yapabilirsiniz.
Evet, böyle yapabilirsiniz.
Bu arada şu da sizin yıldızınız olsun. Bu da sizin yıldızınız olsun bakalım. Yaptınız mı?
Evet, durdurup da yapabilirsiniz. Yani sizinle beraber. Arkada kaldıysanız, yani mesela şu burunda kaldıysanız, şu burunda kaldıysanız yapabilirsiniz.
Evet, şimdi şimdi yapıyorum ben, gerçek hayattan bakıyorum. Şimdi ben boz yapacağım. Biraz büyük. Dur şimdi bir şey yapmayı unuttuk, kıyafetini. Güzel oluyor mu bu arada?
Venüs'e kirpik de yap.
Neden?
Ya.
Venüs kirpikli de dur. Heh, evet. Şimdi bu arada şimdi ben çok güzel bir yöntem biliyorum. Bakın böyle bir yöntem.
Böyle ayağını şey yapıyor. Siz anladınız yani.
Evet.
De, biz böyle yüzünü yani böyle yapsana bak böyle bir de.
Tamam. Ben ressam kursuna gitmiyorum ama çok güzel resim çizerim. Resimde de çok aram var yani. Bu arada pastel boy en son boyayacağım. Şu saçını boyadım ama. Şey, ya dur yapma. Ha, evet oradan göster.
Bu arada şarjımız az.
Vanilyaların. Evet, o yüzden biraz gözükmüyor olabilir.
Kaç olduğunu bilmiyorum çünkü şarja bakınca video kapanıyor.
Evet. Şöyle yaptım. Hep şimdi pastel boya alacağım. Durdurur musun?
Tamam.
Evet, şimdi pastel boyamızı aldık. Çünkü benim gerçekten ten rengim yok. O yüzden ben de şöyle değdirmemeye çalışacağım. Çünkü öyle boyalar karışıyor. Gördüğünüz gibi ben bir keresinde yapmıştım, karışmıştı.
Bende de bir keresinde olmuştu.
Hmm. Ama benim boyam. Evet şimdi.
Ya dur hadi güzel. Şimdi şöyle biraz gerçekçi.
Bu arada o Venüs'ü umarım görürsün. Bizim ilk kısa videomuzda biz de ona edit yapmıştık ama kısa videoydu.
Evet.
İlk videomuz kısa videoydu. De P K X D'de bir tane editti.
Evet, şurada bir tane kalem var.
Biz o zaman yani çok gelişmeye çalışıyoruz yani.
Evet, şey, şimdi ben yeşil kalem alıyorum. Burada bulamadım. Evet, buldum.
Bu arada biz böyle kapak fotoğrafları internetten buluyoruz böyle. Böyle Venüs'ü mesela ve P, P, P K X D Venüs yazıyoruz. Sonra da Google'a P X D ve
Google'a P K X D Venüs yazıyoruz ve çıkıyor.
X D Venüs.
Venüs'ün kıyafeti böyle renkli diye hatırlıyorum. Şimdi kafamda onu yazdım. Venüs'ün kıyafeti nasıl diye. Ben de işte Venüs'ün kıyafetini renkli yapıyorum. Çünkü Venüs'ün kıyafetini hatırlamıyorum. Bu arada bunun bu rengim çok güzel. Dur şöyle.
Ama Venüs'ün kıyafeti beyazdı.
Şurada adım olsun ya, biz boyayalım. Siz de istemiyorsanız yani boyamayabilirsiniz. Size kalmış bu arada boyama.
Evet, şimdi ayakkabılarını boy.
Onda bot gibi olsun diye şey şey yani şey boyayacağım.
Evet, yani çok güzel oluyor. Umarım yani işinize yaramıştır. Biz kesin Velix'in de şey yapmıştık.
Evet.
Nazlıcı Dünyamı da yapmıştık. Ona yorum yazmıştı, şey yazmıştı.
Burada adım yazıyor ama göstermeyeceğim bu kalemimde. <clears throat> Sesim gitti.
<laughs>
Sesimin gitmesini hiç sevmiyorum. Neden biliyor musun?
Ama ben çok seviyorum çünkü benim sesim gidince sesim çok güzel oluyor.
Evet. Şimdi bu renk sizde yoksa yani mor da yapabilirsiniz. Bu mor değil. Venüs yazalım.
Evet, bordo gibi bir renk.
Bu da değil. Şöyle.
Biz bir tane arkadaşımla Kurt Baba oynuyorduk. Hep rengini şey yapıyordu, bordo yapıyordu.
Evet. Yani biz de büyüyüz ama yani arada bir oyun oynarız tabii.
Evet.
Şimdi neyi?
Venüs, Venüs.
Benim ismimi şey adımı şey demiyor.
Ya hayır. Her arkadaşımızın.
Evet, arkadaşımızın adı. Neyle başlıyor? Ben diğer adımı kendim koyuyorum.
Venüs.
<laughs> Çünkü annem bana diğer adı koymuyor.
Venüs.
Ama yani adla ilgili bir şey.
Bu ara bu yıldızlar, bu yıldızlar yine sizin. Ay yanlış.
Hiç yapamıyorsun ki.
Yok çünkü kalem ucu yok. Evet.
İlla kalem ucu olması gerekiyor.
İşte ben.
Benim öğretmenim de bir keresinde yapamamıştı.
<laughs>
Ama kalemin ucu açıktı.
Evet. Evet, şimdi falan.
Oy, silerken benim masam sallanıyor.
Yani benim masam. Çünkü ikimizin masası.
Hayır, benim okuldaki masam.
Böyle yapınca.
Sıram.
Tamam.
Evet, öyle bir şeyler.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Durun. Şey, pandiş ve pandiş ve şeyi de yapın.
Kaç dakika olmuş? On.
Şey, görüşürüz diyelim. Evet, Venüs resmimizi bitirdik ve gördüğünüz gibi burada kitap ayracı varmış.
Ah. Ya ne yapıyorsun seninle küstüm.
Ben de isterim.
Bay bay. Bu kanal benim kanalım.
Hayır, benim kanalım.
Hayır, benim.
Söz.
Benim kanalım hem.
Neyse hadi siz stüdyodan çıkın. Hem şey yani hem bye bye hem arkadaşlar bak bak. Evet, şuradaki yıldızı da size iletiyorum.
Evet. Dur ben yıldız yapıyorum. Ben yıldız yapmayı biliyorum Allah. Karım için.
Bye bye arkadaşlar.
Ani ani.
<laughs>
<laughs> Dişe ben size
Evet, hadi bay bay arkadaşlar.